Merhabalar, bugün size gülüş tasarımından bahsedeceğiz. Fakat daha farklı, şöyle ki artık hasta ağzı nasıl uygulandığını ve nasıl bir yol izlediğimizi size birebir anlatacağız ki kafanızda bir şeyler şekillensin. Ve bu yüzden sizleri videoya odaklayabilmek için de yaptığımız bir işin A'dan Z'ye anlatımını gerçekleştireceğim. Ve bu anlatımda da son halini göreceksiniz ve kararınızı ona göre verebilirsiniz. Hastaya geçecek olursak şöyle, önceki fotoğrafta gördüğünüz gibi burada hastanın ilk hali önümüzde. Bu fotoğrafta görülen şu ki ben ilk baktığımda gördüğüm şeyler bu ön dört dişin biraz önde konumlanıyor olması. Bu konumlandırmayı arkaya almamız gerekiyor. Fakat bu sefer de koridorda bir sorun var. Çünkü hasta güldüğünde biz, bizim istediğimiz şey şu. Hasta güldüğünde arkaya kadar dişleri görünsün. Özellikle de bayanlarda. Zaten Hollywood Smile dediğimiz şey de bu. Hollywood Smile'ı yine başka zaman anlatırız. Şöyle, buradaki ön dört dişi biz tedavi etmek istediğimizde tedavi edilmesi gereken dişlerin aslında hepsi olduğunu anlayabilirsiniz. Nasıl mı? Dişlere bakın. Burada dört dişin arkasındaki boşlukta sıralanmış dişler var. Harika, sıralanmış, sıralanması da çok iyi. Fakat eksik bir koridor duruşu var. Yani karanlıklaşıyor burası. Fotoğrafta herhangi bir hata yok. Gayet net bir fotoğraf. Fakat arkaya doğru gittiğimizde ışık kırılıyor ve daha koyu alanlar ortaya çıkıyor. Bu koyu alanları yok etmemiz lazım. Evet, ikinci fotoğrafta da şunu görüyoruz. Hasta karşıdan birisiyle muhabbet ettiğinde ve iletişim kurduğunda dişleri nasıl görünüyor? Bakın, dişlerin görünüş hali bu. Daha kocaman bir gülümseme yapmadı fakat ona bile ihtiyacımız yok. Çünkü biz burada şunu görebiliyoruz. Normal bir şekilde güldüğünde bile ön dört dişi ön planda, fakat arkadaki dişleri bayağı koridoru daralttığı için koyu duruyor ve bu koyuluklardan da hastamız da şikayetçiydi. Bunu tamamen gidermemiz gerekiyor. Nasıl bir yol izliyoruz bu tarz durumlarda? Önce analizini yapıyoruz. Nasıl bir analiz? Hastanın yüz fotoğrafını değerlendiriyoruz. Tabii bunları size paylaşamıyoruz çünkü hastanın şahsi mülkiyeti. Bundan dolayı da sadece ağız kısmı var. Ön dört diş önde, evet, bunları geri alacağız. Peki sonra ne yapacağız? Bu dişleri dışarı çıkarttırmamız lazım. Nasıl bir yol izlememiz lazım? Biz dijital olarak bunları tasarlıyoruz. Evet, ama dijital olarak bunu hastaya göstermek doğru değil. Neden? Çünkü dijitalde çıkan sonuçlar hastanın ağzına yüzde yüz uyumlanmayabilir. Bu da şöyle oluyor. Manufacturing, yani işin üretim kısmında biz bazı yerleri değiştirebiliyoruz. Dijital bize kaba bir sonuç veriyor. yüzde yüz sonucu vermediği için de biz böyle bir şey yapmıyoruz. Zaten bizim amacımız dijital çalışıp aslında manuel üretmek. Çünkü el emeği olmadan mükemmel bir sonuç hiçbir zaman çıkmaz. Bunu unutmayın. Gel gelelim buradaki tedavide dedik ki bu iki dişi geri alalım. Bu dişleri biraz büyütelim. Çünkü dudakları da kalın hastamızın. Bu dişleri biraz büyüttükten sonra arka tarafa da daha güzel bir koridor geçiş sağlayalım istedik.
Hastanın yandan da bir gülüşü var tabii. O yandaki gülüşü de gösterdiğimizde göreceksiniz. Güldüğünde ön dişler önde. Şimdi bakın yandan gülüşünde şöyle bir sorun var. Baktığınız zaman sanki dişler hizalıymış gibi duruyor. Fakat hiçbir alakası yok. Çünkü dişlerin üzerine bir dikme çektiğimizde bu dişin düz geldiğini, bu dişin yan geldiğini, bu dişin daha da yatık olduğunu ve sonradan düzleştiğini görebiliyoruz. Yani şu demek oluyor. Biz dişlerin hem öne arka pozisyonu değiştireceğiz hem de dikey yatay yönde sağlı solu pozisyonlarını değiştireceğiz. Kolay bir iş değil fakat doğru bir şekilde yapılırsa harika bir sonuç çıkabilir. Devam edelim. Biz bir sonraki tedaviye geç, geçeceğiz ve burada aslında finale geçiyoruz. Şöyle biz ne yaptık? Evet, bu da hastanın maksimum gülüşteki dişlerinin sonraki hali. Yani biz bu işi bitirdiğimizde nasıl göründü burada görebiliyorsunuz. Biz burada ne yapmışız? Tekrar beraber değerlendirelim. Evet, ne yaptık? Biz iki tane dişi büyüttük. Diğer iki dişi geriye aldık ve sonra kalan tüm dişleri koridor boyunca genişlettik. Bakın fotoğrafta herhangi bir hata yok. Işık çok net vuruyor. Tüm yüzeyleri de dahil olmuş. En arka dişine kadar da hasta kocaman güldüğünde gülümseme görüyoruz ve en arka dişine kadar ve tüm dişi de görebiliyoruz. Buradaki hedef şu. Hastanın baktığınızda burun kenarları ile ön dörtlünün hizalandığı nokta burun deliğinin bittiği noktaya birebir. Böyle bir değerlendirme yapıyoruz biz. Aslında geldikten, siz kliniğe uğradıktan sonra ya nasıl bir sonuç elde edeceğim, nasıl görüneceğimden ziyade biz neyi neye göre tasarlamalıyız onu daha çok düşünüyoruz, emin olun. Ve bunun için de gerçekten çaba sarf etmemiz gerekiyor. Sadece chairside veya işte laboratuvar tarafında yapılan bir iş değil. Burada hakikaten emek harcıyoruz. Çünkü görün, çok yakından fotoğrafı zaten görüyorsunuz şu an. O en yakın kısımda dişin detaylarını da görebilirsiniz. Bunlar hazır dijital bir şekilde çıkmaz. Buna el emeği gerekiyor. Bunu unutmayın. Bu dişlerdeki simetriyi oluşturduktan sonra biz bu dişe bu diş arasında ufak bir asimetri koyduk. Çünkü hastanın gülüşünde de ufak bir asimetri var. Buradaki dudağı daha fazla kalkıyor. Buradaki biraz daha aşağı sarkık duruyor. Bunu dişlere yansıtıyoruz. Dişleri yansıttıktan sonra zaten totalini tek bir hanede görebiliyorsunuz. Ve yan tarafından da fotoğrafını göreceksiniz. Artık dişler yatık da değil, daha düz bir şekilde ve hizalı olarak da tam orta hatta denk geliyor. Yan gülüşüne bakın, dişler yatıktı. Bu düzdü, burası eğimliydi, burası çok eğimliydi, burası düzleşmişti. Biz bu kısmı aldık, her tarafa düzleştirdik. Fakat bir yerde o dönüşü tekrardan biraz eğimli bırakıyoruz. O da neresi? Köpek dişi. Köpek dişiniz en önemli dişiniz. Önden bakınca bir ön diş, yandan bakınca ise bir yan diş gibi.
Anatomik olarak bu formu verdikten sonra biz bu gülüşü de elde etmiş olduk ve hasta çok mutlu gülüyor. Biz çok mutluyuz. Düzeltmememiz gereken tek şey ve şanslı olan tarafta şuydu. Hastanın diş etleri, yani diş, kon, diş eti konturları harikaydı. Harika olduğu için, ağız bakımı da çok iyi olduğu için biz o kısmı rahatça atlayabildik. Ne, nerede, nasıl yapıldı, öncesi nasıldı, sonrası nasıl, onu da şaşırmayın diye biz before after'ını buraya koyduk. Ve before after'ına şu an bakacaksınız. Dişlerdeki hizaya bakın. Dişlerdeki geçişe bakın. Şunu bir dikkate alın. Burada hastanın güldüğünde aslında dişlerinin birbirine olan uyumları mevcut. Yani arka dişe kadar aslında bir eğim var. Buna biz bir bow diyoruz. Yani bir eğim hattı. Fakat alt tarafta bunu yapmak zorundayız. Alt tarafta bunu yaparken dikkat etmemiz gereken şey şu. Dişler uzundan kısaya doğru ilerliyor mu? Bakın güldüğünde tam bir Hollywood smile, tam beyaz bir gülüş, tam da tam istediğimiz oldu. Yani tam istediğimiz şey de oldu. Ee, bu fotoğrafa baktıkça ben de çok mutlu oluyorum hala. Hastamız da çok koopereydi bizimle çalışırken. Ee, gördüğünüz üzere böyle bir transfer yapabilmek sadece dijital ile olmuyor. Bakın ben bunun üstüne basa basa konuşuyorum. Çünkü dijitalleşsek bile el emeği olmadan harika bir sonuç çıkmaz. İmkansız. Buradaki detayları tekrardan inceleyebilirsiniz ve şöyle bir sonuç görüyorum. Bu hasta arasında gülüş olarak bir fark yok. Aslında aynı boyutta gülüyorlar. Alt tarafta biraz daha fazla gülüyor tabii ama bakın ne kadar dolgun gülüyor. Hastanın dolgun gülmesi bizim için çok daha önemli. Bundan dolayı da bu şekilde çalışmamızın önemi tekrardan gözünüz önüne serdik. Yani gülüş tasarımı yaptırmak istediğinizde burada yapmanız gereken tek şey işte gelip koltukta ben sonrasında ben beyaz dişleri istiyorum demek değil. Yani diş hekiminizi tercih ederken lütfen bir kez daha düşünün ve doğru bir tercih yaptığınızdan emin olun. Ben hep bunu bilir, bunu söylerim. Çünkü bir kere bir diş tedavisi yaptıracaksınız ve belki de bir ömür o hekimin imzasını ağzınızda taşıyacaksınız. Bundan dolayı da tercihinizi doğru yaptığınızdan emin olun ve gülüş tasarımı hakkında mutlaka daha fazla bilgi edinin. Bilgi ücretsiz. Evet, gülüş tasarımı hakkındaki before after yayınımız bu şekildeydi. Bundan sonrasında tekrardan diğer konulara değineceğiz. Hollywood gülüşü çok merak ediliyor. Hollywood gülüşü, pembe estetik, bunlar nasıl, ne alaka, nerede duyacağız bunları ve neye göre uyguluyorsunuz? Bunların hakkında da bilgilendirimler vereceğiz. Takipte kalın ve bizi takipten sakın ha sakın çıkarmayın. Çünkü çok güncel kalıyoruz ve güncel kaldıkça siz de güncelleniyorsunuz.